Bir günlük keklik yavruları bunlar arkadaşlar. Saatleri bayağı iyi. on tane yumurta koyduydum. dördü cırk çıktı. altısı Allah'a şükür iyi çıktı. Bu arada yirmi üç günde çıkıyor ortalama. yirmi iki yirmi üç gün. Kuluçka süresi dereceler otuz yedi nokta beş yirmi bir gün. Geri kalan son çıkış gününe kadar otuz yedi nokta ikidir. Nem oranı yüzde altmıştır yirmi bir gün. Son çıkacağı güne üç gün kala yüzde altmış beş yetmişe çıkarabilirsiniz. Evet, durumlar böyle. Hayırlı akşamlar. Evet, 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 evet. Çıktıktan sonra otuz beş otuz altı derece arası termostatınızı ayarlıyorsunuz. Allah'tan bir şey mani olmaz. Hiçbir şey olmadan hayatlarına devam ediyorlar. Özel keklik yavruları için özel yem veriyorum ben bunlara. Durum böyle. Hayırlı akşamlar.